Bir anne 2023 yılında benim yaşım kızımın yaşının 17 katıdır diyor. Şimdi 2023 yılında anne ve kızını böyle yazalım. Kızının yaşı x ise annenin yaşı 17x olarak bulunur. 2033 yaşında ise yani 10 yıl sonra bu x artı 10 yaşında, bu da 17x artı 10 yaşında olur ki 4 katından 4 eksik olacakmış. Çarpı 4 eksi 4 buna bize verecektir. Şimdi bu 4'ü içeri dağıtırsak 4x artı 40 eksi 4'ten 36 eşittir 17x artı 10 yapar. Bu sol bu sağ tarafa geçerse 13x eşittir 26 çıkar. X de buradan 2. 2029 yılında annenin kızı kaç yaşında olacaktır diye soruyor. Şu 2023 yılında kız 2 yaşındaysa 2029 yılında yani 6 yıl sonra, çünkü çıkarırsak 6 yapar. 2 ekleriz 6'ya 8 yaşında olur. Doğru seçenek B'dir.